Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Pixelgun'un yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm zombilerle çatıştık. Sefer yolundan gitmiştik. Bayağı bir şey yaptık burada. 5'e kadar gittik değil mi lan? Aynen, yok aynen 5'e kadar gitmişiz. Hepsinde bir yıldızı güzel. Diğer videoda onu yapacağız. Bura okula kadar gideriz. Ama bu bölüm başka bir şey yapıyoruz. Bu bölüm sadece savaş yapmak istiyorum. Kupa kasmak istiyorum. Buraya bir tane görev gelmiş. 600 XP bana gerekli. Yani bir dakika, buradan bakabiliriz. Nerede lan o? O değil de bir dakika. Sefer. Burada mı? Aha, sefer yolu. Burası gelmiş. Burada nasıl söyleyeyim, 600 tane toplarsak bunu verecek bana. Burada da güzel ödüller var. O yüzden bunu almak istiyorum. Güzel kostümler var zaten gördüğünüz kadarıyla. Bunun için savaşacağım ben. Yani puanları toplamam gerek. Ben taşım bitti. <laughs> Biraz salaklık yaptım. Sebebi burayı açtım ben. Burayı diyorum ya. Burayı açtım gördüğünüz kadar. Bakın burayı açtım. Bu verdi bana 75 tane anahtar verdi. Anahtar güzel ama az ya. 105 tane anahtarım oldu. Kutuya bir bakayım. Kutuda ne var? Yani güzel şeyler var mı? 2 tane bak, kılıçtan çıksa verir kesin bana. Kostüm var bir tane. Diğerleri de zaten çöp gibi. Aynen. Yani 35'lik para değil ama diğerleri çöp. Bazıları çöp, bazıları güzel. Ben bunu açıyorum iki tanesini şimdilik. Bakalım ne verecek bana. Şimdi bir dakika, bir dakika. 20 tane para verdi. Yani para ihtiyacım vardı ama 20 az değil mi? Bir düşünsenize. Bence 20 bayağı az ya. Son bir tane daha açtım. Aha, bir şey verdi tamirlik. Ne verdin lan sen tamirlik? 150 tane bundan verdi. 150 tane daha versen olurdu ya. Bence alabilirdim. Bakayım kaç tane oldu bende ki. Bence almışımdır. Dur bir dakika, hayvan şeyi verdi. Keçi, kukuk kuşu, deve kuşu bitti. Ne verdin? Bir dakika, alabilir miyim onu? Yok, bunu şey yapmam gerek. Bayağı toplamam gerek de. Burada da bundan bunu hatırladım. Burada istediğim bir şey alabilirim kesin. Yani bakayım böyle indirimde olanlardan bunu alamam. Bunu hiç alamam. Bunu da alamam. Yani buradan 50'lik olan şeylerden, 100'lük olan şeylerden alabilirim. Bakalım ne var bu ki burada. Hepsi aha, bunu alabilirim. Ama ben bunu almam asla. Yani yorumlarda yazarsanız sevinirim. Alayım mı almayayım mı? Yoksa toplayayım bunlardan birini mi alayım? Yoksa başka bir silah mı alayım? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bak bunu da alabilirim istersem. Onun dışında başka bir şey var mı? Yani başka galiba bir şey yok. Diğerleri hepsi aynı.
Yani güzel silahlar var ama bayağı pahalılar. 1000 1000 1000. Yani en yükseği 1000 ben bildiğim kadarıyla. Yani yorumlarda yazın, sevinirim. Hangisini alayım almayayım. Bakın burada da bunları toplarsak 36 tane. Yani güzel. Bunların hepsini böyle toplarsak 36 tane olur. Ki bak bu bende olsaydı şey alabilirdim buradan. Bir dakika geriye git, bir tane de bu olsaydı bunların hepsini alabilirdim buradan. Yani oradan 220 tane veriyormuş. Başka ne var? Başka toplanacak bir şey var mı? Galiba aha burada toplanıyor. Bu ne? Bunu alamam. Kazan diyor da nereden kazanıyoruz ki bunu? Ha, buradan kazanıyoruz. O yüzden geriye. Tamam, buradan geriye gidelim. Galiba başka bir şey yok gibi. Aynen. Şimdilik burada hiçbir şey alamayız. Ama ilerleyen zamanlarda alırız. Merak etmeyin. Yani belki ilerleyen zamanlarda alırız kesin. Şimdi bir dakika dur. Hayvan yerinde bir şey var. Bunu açalım. Buradan da bir tane yumurta daha alalım. Şimdi ben zırhımı geliştirdim. Yani 11 seviyede bir daha geliştirebilirim. Bunu otomatik şeye geliştirdim. Parasız. Sebebi bir tane çark vardı. Onu çarktan o şey verdi onun için. Onun dışında ben en son söylemiştim. Bir tane şey alayım da. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Yani bu 17 vuruyor, bu 19 vuruyor. Saldırı hızı bu 90, saldırısı yani 90, bu 87. Yani birazcık aynılar ama görünüş olarak bu daha güzel, hoşuma gitti benim. Ya düşünüyorum, balta da var, böyle şeyler de var. Bunları daha mı sonra düşüneyim de. Yok bakarım ya, ben param olursa alırım. Bu ne lan, buradan geldi. Hayırlı cumalar sana da kardeşim. King selam, nasılsın? Bir dakika, saat kaç? Saat o 2 saat önce yazmış. Cevabını veririm videoda. Dur. Şimdi savaşa girelim. Çok konuştuk burada. Bakalım burada ne yapabilirim? He, hangi harita, hangi harita, hangi harita? Bence Cennet Oteli gider. Cennet Oteli gider. Daha sonra da gemiye belki gireriz. Yeni haritada var Mafya Kulesi. Orayı da deneyebilirim belki. Bakalım. 20 günlük mücadeleyi tamamla. Bana şey gerek, puan gerek. XP gerek bana 600 tane. Tamam, 17 puan öndeyiz. Şimdi bakalım karşıdan kimse gelir mi? Oradan birini gördüm de sanki. Ben böyle vurmaya başlıyorum buradan böyle. Ağzına vurayım böyle iki tanesini bir aynı anda aldım mı? Yok. Hiç olmazsa iki gelsin ya bana, o kadar da vurduk da. Bir tanesini daha öldürdüm. Ya öldüremedim ya, kilimi çalıyorlar dakikada bir. Tamam, ne oldu lan? Sen ne yine vuruyorsun bana? Ay kilimi çaldı yine. Kim çaldı lan bunu?
Tamam, bunu alayım ben. Alamadım yine bak. Bunu alayım hiç olmasa. Tamam, bunu da aldım. Alamadım yine. Allah sizin belanızı versin. Bizim takım, sizin Allah belanızı versin. Tamam, böyle vur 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 vur. Bir tanesini aldım hiç olmasa. Tamam, bir tane adam aldım. Güzel. Ama bu roundu bence sonuncu kişi olarak bitirebilirim. Sebebi adamlar benim killimi bayağı çaldı. Buradan bir tane bomba attım da bunu çalamadım. Bir dakika, oradan birileri geliyor. Hadi bunu öldüreyim hiç olmasa. Birini öldürdüm daha. Ama puanlarım alındı, alındı ya. Şimdi böyle vurayım da buradan ne olursa olsun böyle. Buraya gidene kadar zaten birini daha öldürdüm de kimi öldürdüm ki? Kaçıncı sıra oldum lan ben? Oo, bayağı dördüncü sıra olmuşum. İki kişi. Ya sorun değil. Tekrardan yaparız. Yani tekrar bir tane basarsam bence kazanırım. Birinci sıra olurum. Ama oyuna başlamaları gerek. Bir dakika dur. Acemi sandığı aç. 6 günlük falan bir şey söylüyor da 8, 7. Yavaş yavaş başlıyor kendiliğinde. 50 düşman yok et. Ölüm maçında 50 düşman yok et. Ne vereceksin? Düşman öldürdüğüm zaman kutu veriyordu galiba. Şimdilik duralım. Bir dakika. Bakalım maç başlasın da hangi taraftayız biz? Hangi taraftayım bir göster bana. Hadi oğlum. Aha, şey taraftayım. Ev taraf benim. Bunu al. Tamam, gittik. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Buradan biri geliyor. İki kişi geliyor da. Tamam, iki tane vurdum. 3 3. Tamam, birini aldım galiba. Alamadım. O kill gelecek galiba. Yok, aldım ben onu. Sana ne olmuş lan gerizekalı? Sen neden böyle saldırıyorsun? İki kişiyi öldürdüm. Güzel. Şimdi aha buradan biri geliyor da. Oğlum neyine vurdu lan bana? Neyle vurdu lan o bana? Ahtapotlu galiba burada da. Böyle al. Al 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 al. Koşamazsın. Koşamazsın. Alırım seni. Hadi oğlum, nasıl ölmedi ya o? Bak şimdi o kill gidecek başkasına. Ben otomatik vuruyorum da nereye gidiyorsa gitsin. Bunu da aldım ben. Aha, benim killim. Buraya gel. Seni öldüreyim de kill bana gelsin. Bunu bas. Mermisi sınırsız olsun. Tamam. Vurdum buna. Kalkanı alırsam güzel olur. Ne? Oğlum ahtapot hasarı yüksekmiş. Adam ahtapotla vuruyor da. Tamam, bir tane daha vurdum. Aldım mı lan onu? Vallahi ben aldım. Adamlar nasıl önde olabilir ya? Ben daha çok öldürdüğümü düşünüyorum. Bizim mallar ölüyor ya. Dakikada bir ölmeleri sıkıntı yapıyor. Bak, bizim adamlar çok hızlı ölüyor. Beyler vallahi bizim adamlar daha çok hızlı ölüyor da. Karşı adam hiç ölmüyor sanki. Bak elimden geleni yapıyorum.
Al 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 al. Oğlum ben nasıl kolsuzum bu kadar? Nasıl değmedi ya? Nasıl değmedi? O kadar da kolsuz olunmaz ya. Vallahi kol... Aha burada. Burada. Buraya gel. Allah'ın belası. Şimdi bir dakika dur. Nerede lan bunlar? Oraya bir bomba attım. Bilmiyorum, gitmedi. Tamam, bunu aldım ben. Bunu da alırsam güzel olur. Al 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 al. Tamam, aldım bunu da ama bu beni öldürür. Öldürdü. Ateş beni öldürdü. Şimdi 17'ye 22. Yuh. Kaybettik kesin. Nerede lan buranın girişi? Oğlum sizin gibi binanı yapanın ben. Buradan vururum ben de. Tamam. Al bunu. Bir tane gitti. Güzel. Tamam, ben de uzaktan size böyle vururum. Yakına giremiyorsan uzaktan vururum. Oğlum son iki adam. Yok, kaybettik. Bizim adamlar yüzünden kaybetmediyse bir şey bilmiyorum ben. Bakayım kaç kişi ölmüş. Bir kişi öldürmüşler. Sizin kafanıza tüküreyim ben, tamam mı? Botsunuz. Vallahi geri zekalı botlarına bak ya. Ben elimden geleni yaptım. Açık açık söylüyorum. Evet, geldim yine. Kusura bakmayın, reklam geldi orada da. Oyun arda arda sapık reklamları gösteriyor da sinirimi bozdu. Buraya girdim ben. Tamam, buraya bakalım ne olacak. Ekip savaşı. Klasik yüzme havuzu. Haydi bakalım. Burada kesin kaybederiz ya. Bizim takım kötü gelirse kaybederiz. Bakalım. Şimdi anlarım ben. Vallahi adamlar şimdi başlamış da 25 kişi öldürmüşler bile. Hadi ilk maçtan ölmeyelim. Bir tane adam öldüreyim. Aha, aldım onu. Onu da aldım. Nasıl vurdun lan duvar arkası bana? Nasıl vurursun lan duvar arkası bana? Sana ne olmuş gerizekalı? Yukarıdaki kim? Bizim adam, tamam. Sana buraya gel. Yok ya, bende oyun kastı bayağı. Bu ne? Bak oyun bayağı kasıyor. Buraya gel. Öldürdüm onu ben. Bunu da öldürürsem güzel olur. Öldürdüm bunu da. Bunu da öldürürsem, bunu da öldürdüm ama öldüm. Kim öldürdü lan beni? İki tabancalı kim? İkili tabancalı biri öldürdü da. Hallederiz, dur. Al bunu. Bunu aldım ben. Böyle vurarak bu harita biraz kasılıyor ya, kusura bakmayın da. Normalde ben tek oynadığım zaman da kasılıyor da sebebi adam çok karmaşık. Her yerden mermi geliyor ve daha çok mermi vuruluyor. Tamam mı? Böyle yürüyorsun, her yerden adam var. Al bunu, bombayı bir tane ağzınızın ortasına. Aha vallahi hasar gitti kimse. Bunu da aldım, onu da aldım. Güzel. Yok, ben almamışım. Benim kuşum birini almış lan. Güzel. Benim kuş birini almış da al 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 al. Öldürdüm onu da. Güzel oldu bu. Yandan biri geliyor mu? Yok.
Bak bak bak. Oradaki kimse bana vuruyor böyle. Geldi buraya. Buraya gel. Nasıl vuruyor ya bana? Kalkan yok mu lan bende? Oğlum oyun kasma. Yemin ederim kırarım seni. Bak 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 nasıl da kasıyor. Aha öldürdüm bunu. Bunu da öldürdüm. Var mı lan orada? Bunu da öldürdüm. Üçünü de aynı anda öldürdüm ben öldürenleri. Aldığını abi oraya. Güzel. Şimdi buna bastım da bilmiyorum ki işime yarayacak mı yaramayacak mı? Yaramadı. Boş boşa bastık ona. Mermi dolu zaten. Al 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 al. Tamam. Bunu öldüreyim de içim rahatlasın. Eşeğin önde gideni. Bak ya duvar arkası bile. Nerede lan o? Buraya gel. Kazandım mı? Kim birinci ne olur ben olayım ne olur. Anan arvadın 4. sırayım lan, bu kadar da aşağıda olmaz. 5-9 kişi adam birinci sıradaki 33 kişi öldürmüş. Helal lan. 11. seviye mi oldum? Galiba 11. seviye olduk. Bir bakayım. Aynen 11. seviye olduk da. Yeni silahlar açıldı. Yine yeni para, 5 elmas güzel. Yani ikili tabancalı açılmış. Arbelet falan bir şey. Bakalım bir dakika buradan çık. 215 paramız var. 215 paramız var. Roket atar alabilirim bir tane. Dur. Nerede lan bu? Dükkana girelim de bakalım ne verdin. İkili tabancalardan gelmiş böyle. Bak buna para verilir. Güzel vuruyor otomatik olduğu için. Bu ne? Bu yeni gelmiş. Burada lazer gibi bir şey vuruyor da. Otomatik lazer aynen. Burada keskin nişancı olarak böyle arbelet mi? Ne lan bu? Destansız dart silahı. Dart silahı atıyor. Dart atıyor. Tamam. Ha. Yani dart silahı değişik. Böyle bir tane yay var. Sessiz tek atışlı. Roket atar gelmemiş. Ama burada bir tane böyle şey var. Bu mu bu mu? Hangisi daha iyi? Şimdi bunun şarjör kapasitesi 1. Bunda kaç? Bir dakika, bunda 4. 4 tane roket aynı anda vurabilirim. Bunda ateş hızı 20, 71. Bunda 85. 18 hasar. 18 hasar. Hangisi? Destansı efsanevi. Yani düşünüyorum. Bunu alırsam param biter hepsi. Bir dakika dur. Kılıçlar kaçtı? 230'du. Kılıç şimdilik düşünmüyorum ya. Hem zaten kullanmıyorum da. Bunu ben alıyorum. Vallahi alıyorum beyler. Aldım bunu. Buradan bir şey verdi bana. Ne verdin bana? Para mı verdin? Aynen para verdi. 124 tane şey var bende.
Bir dakika, buradan istemiyorum. Son bir maç daha yapalım ve videonun sonuna gelelim. Buradan etkinlik merkezinde aha zafer yol diyor. Aha bunu alalım. Bu anahtarı kullanmak istemiyorum. Daha sonra toplayıp hepsini bir arada açarız diğer videoda. 19 tane anahtar az. Şimdi bir dakika dur. Ne yapıyordum ben? Tamam, savaşa girelim. Son bir maç daha. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Hangi savaş oynayalım? Diğer bak bunu da oynarız ha. Bir ara bunu da oynarız da burada zor ama güzel. Bayağı eğlenceli bir maç ve bayağı uzun bir maç. Diğerlerinden uzun. Bu kez Arap Çölü'nü oynayalım. Tamam mı? Arap Çölü'nü oynayalım. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Başladık hızlı şekilde Arap Çölü'ne. Yani bilmiyorum. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Bakmamız gerek. Karşı takıma bağlı. Oğlum bu ne lan? Oo, bu roket atar güzel. Ama o son dakika girmişiz de. Tamam. Oğlum vurdum da adamı ıskaladım ya. Tamam. Bir tane vurdum. Lan bizim mermiler nereye gitti? Hiç bir tane hasar bile vurmadım. Aha öldürdüm birini. Ben öldürmemişim. Bunu alabilir miyim ben? Tamam, birini öldürdüm. Güzel. Hasarı yüksek. Bunu fark ettim de. Tamam bir dakika dur. Aa, mermiyi kendim kontrol ettirebiliyorum. Güzel. Tamam güzel ama bitti ya. Maç bitti ki. Roket atar güzel. Hoşuma gitti. Yalan değil. Kendi kontrolümde de oluyor. Son bir kişi görsem ağzına vururdum da bitti. Neyse. Bir kişi öldürmüşüz zaten. Neyse arkadaşlar, en iyisi videonun sonuna gelelim. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videoda kesin görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.